Afganistan'daki çatışma bölgesi. Bir adam çay içiyor. Notu okuyan genç adam kararsız bir ifadeyle kenardaki binaya doğru yöneliyor. Burası esir alınan mahkumların tutulduğu bir yerdi.
You would have thought one example would be enough for them.
Esir düşen kadın soruşturma için gönderilen Amerikan özel timindendi.
دا امریکایی ریغالی ده چې هیڅ څوک دغه د انتظارونه لري.
Başka bir esir düşmanca bakışlarla meydan okur gibi davrandı ve bunun üzerine gücünü gösterip Amerikan askerlerine karşı bir nevi yargı taşı fırlatmaya başladılar. Ve tehlikeye düşen kendi askerlerini kurtarmak için iki helikopter ortaya çıktı. Gizli operasyon tamamen başarısız olmuş gibi görünüyor. Kadın kurtarılıyor ve çatışma devam ediyor. Adam ise karşı saldırıya geçmeye çalışıyor. Bir helikopter vurulup düşürüldü. Bunun üzerine birlikler operasyon bölgesinden aceleyle geri çekiliyor. Ama geriye kalan esirler ise sonlarını karşıladı. Bu kadının adı Jake. Hayatta kalmış olsa da operasyonun başarısızlığı, ortaya çıkan Amerikan müdahalesi ve kaybedilen arkadaşlarının sorumluluğu ve suçlamaları onun omuzlarına yüklenmiş gibiydi. Ve huzurlu şehir merkezindeki lüks bir uluslararası okul.
And offer them my wedding beef.
Dozen patties?
Get me a Big Mac and I'll marry your butcher.
And for fries?
Huzurlu okula silahlı kişiler baskın yapınca ortam bir anda alt üst oluyor.
Taliban.
ISIS.
The roof.
Silahlı adamlar kızları etkisiz hale getirip bir araya toplamaya başlıyor. Bu grubun lideri ise Amir.
Which one is the whore Durrani's daughter?
Amir başka bir komplonun parçası olarak bakanın kızını bulmak için gelmiş gibi görünüyor.
Taliban at least read the Quran. So.
Kız biraz olsun direnmeye çalışıyor ama bu sadece onların öfkesini daha da artırıyor.
Those girls who may be redeemed, $10 million each, and the release of Sheikh Hashim Ali, a holy man.
Amir'in amacı 10 milyon dolar ve hükümet güçleri tarafından yakalanan kişiyi geri almaktı ve bu kızların kaçırılması durumu Amerikan ordusuna bildiriliyor. Travis, kurtarma operasyonu için Afganistan tecrübesi olan Jake'in yanına geldi ve bu onun için hem itibarını geri kazanmak hem de intikamını almak adına iyi bir fırsattı.
Canadian passport and ID.
Travis'in planı uluslararası bir yardım kuruluşu kılığına girerek baskın yapmaktı. Bu nedenle Jake, Afganistan sınırında bulunan Pakistan'a geldi.
Sorry for my car.
Jessica. Raquel.
I don't need names.
So, you want
functions.
Böylece Jake, yardım kuruluşu gibi görünmek için çoğunluğu kadınlardan oluşan bir ekibe katılıyor.
When does Travis land?
In the air.
So you're tech, right?
Mm-hmm.
Call me Geek. That's Rachel.
Shooter. You can call me the bomb.
You are the bomb.
<laughs> I was just in conference with our real doctor.
7 hours has been professional and... Oh, and here's Dr. Mike. We're just using him to get us across the border.
So who is this?
Badia Durrani, mother was the Afghan Minister of Education.
Where's the nearest internet cafe?
Hedefi öğrenen Jake, Afganistan'daki bir muhbirle iletişime geçmeye çalışıyor.
Who is this? Awena. I need your help.
Bu kadın geçmişte Jake sayesinde hayatta kalmış kişilerden biriydi. Jake ondan bilgi toplamasını istiyor ve ardından ekibiyle birlikte operasyon için yola çıkıyor. İlk hedefleri arabaya sakladıkları silahlarla birlikte sınırı geçip Afganistan'a girmekti. Mülteciler ve terör tehdidi nedeniyle sınırdaki kontroller son derece sıkı görünüyor.
They are weapons. I know they are weapons.
Operasyon neredeyse ortaya çıkmak üzereyken önceden satın alınmış üst düzey bir yetkili gelip durumu kurtarıyor.
We appreciate the kindness.
Call this number. Can't promise to help.
Böylece Jake ve ekibi sınırı geçiyor. Bu sırada Amir de istediğini elde etmek için kurduğu komploları sürdürmeye devam ediyor.
I'll do anything you want.
Sit. Sit. I have decided that we need to show good faith. I'm letting you go free. I want you to deliver this note. Can I trust you to do that?
Yes.
Amir karanlık bir gülümseme takınırken Jake ve ekibi de bir askeri üsse varıyor.
You see behind, boss? See the Humvee?
The armory.
Thanks to boss. We got it covered.
Böylece onlar başarıyla şehre sızıyor ve operasyonu başlatmak için ciddi hazırlıklara girişiyorlar.
Let's go grab some toys.
Travis ve ekibi ekipmanları almak için yola çıkar, Jake ise kimseye fark ettirmeden bir muhbirle buluşmak üzere burka giyip yola koyulur. Jake bir muhbirle buluşup operasyonu anlatarak gerekli bilgileri topluyor. Bu sırada Travis'in hazırladığı silah deposu patlatılmış halde bulunuyor ve operasyonun gidişatı bir anda değişiyor. Ve Amir'in planına göre kız belgeleri teslim etmek üzere bir karakola ulaşıyor.
Who are you? What are you doing here?
Tam dosyaları okumaya başladıkları anda Bu kesinlikle Amir'in bir provokasyonuydu ve silahsız kalan Travis ve ekibi zor bir duruma düşmüş gibi görünüyor.
Data places the hostages here.
They're wrong. Those are the coordinates.
And we trust the source.
She's Taliban. I saved her life.
Amerikan müdahalesinin açığa çıkmaması gerektiği için durumları oldukça kısıtlıydı. Bunun üzerine Travis daha önce gördüğü cephanelikten silah çalmak için bir plan yapıyor. Binayı patlatarak askeri üssü koruyan silahlı adamları dışarı çekmeyi başarıyorlar. Böylece Travis ve ekibi boş kalan cephaneliği ele geçirmeyi başarıyor ve gerekli silahları alarak geri dönecek olan silahlı adamlara karşı hazırlık yapmaya başlıyorlar. Onlar beklenenden daha erken geri döndü. Travis ve ekibi karşı koymak için hazırlıklarına başlıyor. Operasyon başarıya ulaşmak üzereyken doktor arabadan düşüyor. Ekip bir üyelerini geride bırakamazdı. Bu yüzden geri dönüp doktoru kurtarıyorlar. Ancak sonradan onlara katılan Travis kurşunlara hedef oluyor. Böylece onlar yaralı Travis'i yanlarına alarak aceleyle oradan uzaklaşıyorlar. Böylece Travis'i kaybettikten sonra operasyon başarısızlıkla sonuçlanacak gibi görünüyor. Bu sırada Amir, bakanın kızına karanlık planlarını açıklıyor ve harekete geçmek için hızlanıyor.
I wouldn't make plans to marry you.
Bakanın kızıyla evlenip iktidarı ele geçirmeyi planlıyordu. Ertesi gün Jake sınırı geçerken yardım eden üst düzey yetkilinin yanına gidip yardım istiyor. Sayesinde basit bir cenaze töreni düzenleyebiliyorlar. Ve onların karşısına Bakan Durrani çıkıyor.
He tells me two of your men are dead.
Durrani özür dileyerek operasyonu sonlandırmalarını tavsiye ediyor.
10 million.
Kızını kurtarmak için Amir'in istediği parayı ve adamı vereceğini, taleplerini kabul edeceğini söylüyor. Bu durumda silahlıların zafer kazanmış olacağı anlamına geliyordu. Ama Jake'in elinde hala son bir plan vardı.
Hello, I'm Taliban.
Öncelikle planları Amir'in istediği adamın serbest bırakılacağı anı hedeflemekti. O adam getirildikten sonra Amir'i üst dışına çekip onun işini tamamen bitirmekti.
She's coming!
Jake ve ekibi adamı ele geçirmeyi başarıyor ama silahlı adamlara karşı koymakta yetersiz kalıyorlar ve düşman peşlerini bırakmıyor. Sonunda Amir ortaya çıkıyor, adamı ve parayı alarak istediğini elde etmiş gibi görünüyor.
Okay. Let's go.
Jake, para çantasına önceden gizlice bir telefon yerleştirmiştir ve bu sayede Amir'in gizli üssünü bulmayı başarıyorlar. Bu şekilde üsse gizlice girecek bir yol bulmuş olsalar da ne insan gücü ne de silah açısından yeterliydiler. Yeni bir plan yapmaları şarttı.
Time to make your choice.
Jake üsse gizlice sızmayı başarır ve burka giyerek kalabalığa doğal bir şekilde karışır. Güvenlik kameralarından kızların yerini tespit eder ve hemen oraya yönelir. Fakat orada Bakan Durrani'nin kızı yoktu.
Beautiful. It is your choice.
Amir'in evlilik planı devreye girerken Jake kaçış için destek talebinde bulunuyor.
The girl's locked up on the second. Amir, maybe on a lower level.
Ve böylece kızları kurtarmak için onların son büyük operasyonu başlıyor. Çantayı geç fark eden silahlı adamlar paranın sahte olduğunu ve içine telefon saklandığını anlıyorlar. Sessizce Amir'e karşı bir karşı saldırı başlatılmıştı ve silahlı adamlar herkesi toplayıp yüz kontrolü yapmaya başlıyorlar. Sonunda kızları ve bakanın kızını güvence altına almayı başarıyorlar ve nihayet Amir ile Jake bir kez daha yüz yüze geliyor. Sürekli süren kaosun ortasında herkes görevini kararlılıkla yerine getiriyor. Dirty Angels filmi, sınırlı imkanlar içinde defalarca başarısızlığa uğrasa da yılmadan mücadele eden Jake'in hikayesini anlatıyor. Silahlıların zulmü, bu uğurda hayatını kaybeden masumlar ve sessizce barışı korumaya çalışanların mücadelesi sonunda Jake intikamını alıyor ve onurunu geri kazanıyor. Film burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.